Öyle geçemiyorum. Kablo uzamıyor çünkü.
Aa, çok güzel her şey.
Teşekkür ederim canım. Çok mersi. He? He.
Neyse boş ver.
MUAMMER abi seni kimse çekti mi?
He?
Seni kimse çekti mi?
Boş ver, gerek yok ki.
Olur mu ya? Yönetmen
Ben kendimi seyrediyorum zaten. Boş ver.
Vallahi çevir kendine bir çık.
Ben giymiyorum.
Ulan kameranın önüne mi geldin?
Çekmek için.
İyi de gömleğini çekiyorum.
MUAMMER abi maçlarda olur ya, arkadan çıkmak için falan.
Değil mi? <laughs> Ulan çekil.
Ya dayı ya.
He? Oo Gökşen Bey.
Bir dakika çek, önünden geçebilir miyim?
Geç. Lay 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 lay.
Abi, çeksene be.
Abi çekeyim, ne çekeyim abi, söyle bakayım. Valla mükemmeldin yani, ne diyeyim. Gerçi korktunuz ama hele şu adam korktu ama ne yapayım işte yani.
Kuralım geliriz yani.
Ya bırak ya, bırakın bu işleri ya.
Korktuğunu bırak, gurur duyacaksın, gel seyret.
Değil mi? Herhalde ya.
Ama her fırsatta da söylüyor.
Daha
Şimdi kimse kaldı mı orada?
İyi de abi ne yapayım ya?
Yemeğe çıktım ya.
Yani yedin mi, yiyecek mi?
MUAMMER abi ben bunları yıkamak
Demek ki şeyleri var mı, potansiyel varmış canım yani.
Ya.
Efendim canım.
Bunları yıkamak için alayım mı?
Tamam güzel.
Pardon abi vallahi.
Evet, bir şeyler konuşun, susmayın, söyleyin.
Güzeldi ya yani şey var.
Var ya bir konuşursan ülke ayağa kalkar.
Ciddi mi söylüyorsun?
Çok feci şeyler.
Aman ne güzel.
Teşekkür ediyorum ya. Yani işin hoş tarafı da Güneş'le başladı. Ben, Kerem, sonra Güzide. Aile boyu.
Artık inşallah sizin çocuklarınız da bakar.
İnşallah. Gurur duyuyoruz ya. Bir de aynı anda olması iyi ya.
Değil mi?
Altındaki şey ne kadar?
Biraz ya. Ben sana olayı anlatayım.
Muha.
MUAMMER abi.
Şu araba dur seni eve
Ya bir şeyler söyle ya.
Ne söyleyeyim?
Söyle abi ya. Çok MUAMMER abi.
Ben böyleydim, siz böyleydiniz.
Evet, ben o anı yaşatmak istiyorum. Şöyle diyeyim.
Çok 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 büyük adamsın MUAMMER abi.
Estağfurullah. Valla 1, 2, 3, 4, 5. En mutlu adam benim. 10,
Şimdi Gözde ile uğraşıyorsun MUAMMER abi.
Ben Gözde yaşındayken mi?
Yok, biraz daha büyük müydü?
Hayır, tabii birazcık daha büyüktüm. Lise 2'den beri.
Ne lise 2'de?
Lise 1'den beri. Lise 1'den beri.
Hayır, ben orta 2'deydim.
O orta 2'deydi. Kerem orta 2'deydi. Güneş orta sondaydı. Ben lise 1'deydim.
Doğru.
6 sene oldu abi.
Ne 6 senesi ya? 92'de oyun oynamadık mı?
Tabii tabii 8 sene.
8 sene. Az mı böyle?
Dile kolay.
Ha?
Ha, çok kötü bir espriydi abi. MUAMMER abi şimdi Gözde ile uğraşıyorsun.
Benim için zevk.
Nedir abi senin bizim aileden çektiğin?
Gidiyoruz hayatım.
Gidiyor musun?
<laughs> Evet.
Abla.
Kerem.
Abla.
MUAMMER abi bu arada.
<laughs>
Niye? Bilmiyorum, benim böyle çıkıyor. <laughs> Ha, kelebek oyununa diyorsun.
Zafer'in mimarı.
Evet.
İnşallah geleceğim.
Ya çok güzel.
Yani.
Çok güzel. Vallahi gerçekten.
Teşekkür ederim.
Oyunlarınızın devamını dileriz.
İnşallah seneye çok daha güzel şeyler olacak. Bu sene bununla şey yaptık ama
Bu adamı da alırız.
Şunları çeksene ne güzel.
Kablo gelmiyor.
kablo yetişmedi.
Tilki kardeş. Tilki kardeş çok güzel.
Tilki kardeş.
Tilki kardeş.
Bir şeyler söyle bize.
Ne söyleyeyim, şarkı söyleyeyim.
<laughs> Para istiyorsun abi şarkıdan sonra olmaz.
Parasız yok.
Evet.
Bir şey
MUAMMER bizi almaya gelir mi? Gözlüğü.
Ben getiririm diyor. He? Gözde'yi ben getiririm diyor.
Ömür Bey.
Bana her hafta zahmet oluyor ya.
Ne zahmet aşkım.
Ben mi? Abi naz yaptı Güneş.
Hadi hoşçakalın.
Hadi görüşmek üzere. Teşekkür ederim.
Sen tek
Görüşürüz canım.
Üzere. Tebrik ederim. Çok güzel.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bayan Baykuş.
Direkt çıkaramıyor musun yoksa?
Tebrik ederiz.
Mersi.
Merci.
Tebrik ederim. Çok güzeldi. Çok eğlendik. Vallahi çok
Siz eğlendiniz ya.
Korucu Bey.
Çok eğlendik. Korucu Bey.
Onlar biraz zor çıkacak canım.